Merhaba arkadaşlar. Şu anda paspasını inceleyeceğimiz araç iki bin sekiz sonrası Ford Fiesta. Ford Fiesta'da görüldüğü gibi paspas havuza birebir oturmaktadır. Hiçbir şekilde boşluk bırakmayan Ridgeline paspasları ayak dayama yerini de kendi üzerinde bulundurarak hiçbir şekilde aracın orijinal halısına sıvı ve toz gibi maddelerin geçişini önlemek için tasarlanmıştır. Şimdi de Ford Fiesta'nın sağ yolcu kısmının paspasını inceliyoruz. Görüldüğü gibi havuza birebir oturan Ridgeline paspasları hiçbir şekilde boşluk bırakmamaktadır. Şimdi de Ford Fiesta'nın arka yolcu kısmının paspaslarını inceliyoruz. Gördüğünüz gibi birebir oturan Ridgeline paspasları şaft mesafesi de dahil olmak üzere aracın bütün orijinal halısını kapsayarak hiçbir şekilde toz ve sıvıya maruz kalmasını önlüyor. Bu şekilde kullanılan araçlarda her zaman daha temiz araçlara binmiş oluyorsunuz.